Evet sevgili dostlar, Hilmi Başkan'ın seçim şarkısını dinleyiverdik. Gımıldan, gımıldan, gımıldan ver dedi. Hilmi de başkan için gımıldan ver dedi. Anlaşılan Hilmi Başkan bu seçimler için bomba gibi hazırlanmış. Bomba gibi bir kampanyayla hazırlanmış. Vallahi beni sorarsanız Hilmi Başkan'ın rakiplerinin bu sene de işi çok zor. Yani en az Hilmi Başkan'ınki kadar iyi kampanyalarla yola çıkmaları lazım. Benden söylemesi.
Bahri! Gel çabuk buraya! Hemen karşı atağa geçmemiz lazım. Bahri! Bahri! Neredesin lan? Bahri! Ben sana kapının önünde dikileceğim demedim mi? Ha?
Kusura bakma babalım, yani babam. Azıcık tuvaletim geldi de giden mi gitmeyen mi dedim. Gitmezsen bu sefer de pantolonu değiştirmek için gidecektim. Pantolonu değiştirmeye götürmezsem de etraf kokarsa ya dedim.
Yeter lan, yeter! Başlatma şimdi pantolonumdan. Çabuk Radyocu Yılmaz'a git, çabuk emme. Tüccar Sami canlı yayına çıkacakmıştı. Dur bekle. Başkanlığa adaylığını ilan edecekmişti. Yeşilova ile ilgili projelerini anlatacakmıştı. Gerekirse uygun bir fiyata anlaşacakmışsınız diye. Parayı sever o.
Tamam baba. Babalım, yani baba. Allah aşkına sen bu başkanlık işini nereden heves ettin ya? Hilmi Başkan gibi biri varken hangi enayi sana oy versin ki?
Yürü git lan! Enayiymiş. Yürü sen! Radyocu Yılmaz'a git. Kendi oğlumuz bile bize inanmıyor. Hı? Kendi kanımız bile bize inanmıyor. Vah gidi Sami, vah vah vah!